Rahman ne demek bilen yok. Rahim ne demek bilen yok. La ilahe illallah ne demek bilen yok. Allahu Ekber ne demek bilen yok. Bismillah ne demek bilen yok. Cahil bir halk, cahil bırakılmış bir halk. Bu ülkedeki en büyük put Arapça putudur. Anlaşılmamış bir din, İslam, kitap, Kur'an, bilinmeyen, tanınmayan bir yaratıcı Tanrı Allah, Cahil bir halk, cahil bırakılmış bir halk. Allahça, Arapça dua okumak şirktir. Bilmeden, anlamadan, düşünmeden. Hem de büyük şirk, büyük putlardan. Rahman ne demek bilen yok. Rahim ne demek bilen yok. La ilahe illallah ne demek bilen yok. Bismillah ne demek bilen yok. Allahu Ekber ne demek bilen yok. Cahil bir halk, cahil bırakılmış bir halk. Memlekette bırak mümini, doğru adam yok, doğru. Allah'ı bilen yok, Allah'ı.